Ebeveynin, anne babanın, anne baba çocuğuna verdiği isimden sorumlu mudur?
Verdiği isimden.
Evet, koyduğu isimden yani.
Tabii sorumludur çünkü neden? Çocuğun da anne baba üzerinde hakkı var. Anne babanın hakkını çok konuşuyoruz. Ama çocuğun da anne baba üzerinde hakları vardır. Bunlardan birincisi ismini düzgün koymak. Çünkü doğar doğmaz isim koyacak.
Aha.
İlk dünyaya geldi mi ilk hak bu. Çocuk kendine isim koyacak durumda değil çocuk. Anne babanın ona güzel isim koyması çocuğun hakkıdır. Sen şimdi Lat'ın o kulu, Uzza'nın kölesi bilmem gibi şirk isimleri, İslam'a uymayan isimler ama örf adete göre isimler konabilir. Velakin hani en hayırlı isimler abd ve hamd kelimeleri geçen isimler.
Peki. Kısa bir
Abd ve hamd. Yani hayrul esma ma ubbide ve hummide.
abd kul.
Abd dediğin Abdullah, Abdülcebbar, Abdülhalik, Abdülkadir. Allah'ın yani hep Allah'ın isimlerine nispet edilip onun kulu manalarına gelir. Hamd kökü de Mahmud, Hamid, Hamide, Ahmed'e, Muhammed'e. Bunlar hep hamd kökündendir.
Peki.
Bunlar hayırlı isimlerdir.